Efendim merhabalar. Şimdi temel denklem problemlerin biraz daha orta ve zor sorularıyla karşınızdayım. Hadi gel başlayalım. Türkiye'de ve Japonya'da kullanılan ayakkabı ölçüleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Aykut Türkiye'den ölçüsü iki x eksi üç olan bir ayakkabı almak istiyor. Fakat pahalı geldiği için Japonya'dan ölçüsü x artı dört olan ayakkabıyı sipariş ediyor. Yani şöyle hemen sembolize edelim. Türkiye'miz var. Japonya var. Türkiye'de ölçü iki x eksi üçe karşılık geliyormuş. Japonya'da da x artı dörde karşılık geliyormuş. Şimdi Aykut'un sipariş olarak verdiği ayakkabının Türkiye ölçüsü hangileri olabilir diye bize soruyor. Yani şunu demek istiyor. Bak sana bir tablo vermiş. Türkiye'de ayakkabı ölçüsü Japonya'da neye karşılık geliyor? Sen tablodan görebiliyorsun. Peki şu ifadelere göre bu ölçülerden hangisi uyuyor? Mesela, mesela otuz dokuz uyuyor mu ona bir bakalım. Yani Türkiye'de ölçümüz iki x eksi üç formatındaydı. Diyelim ki bu otuz dokuz olsun. Yani Türkiye'deki ölçüye karşılık otuz dokuz numara gelsin. iki x dediğin şey kırk iki olurdu. X dediğin şey yirmi bir olurdu. Yani Türkiye'de otuz dokuz numara ayakkabı aldığında Japonya'da x yirmi bir ise yirmi bir artı dörtten, yani format x artı dörttü ya, yirmi beşe denk gelirdi. Bakıyorum Türkiye'de otuz dokuz, Japonya'da yirmi beşe denk geliyor mu? Geliyor. O halde buna bir tik attım. Devam ediyorum. Türkiye'de kırk iki olabilir miydi? Yani iki x eksi üç kırk ikiye eşit olsaydı o zaman iki x kırk beşe eşit olacaktı. Yani x dediğin şey yirmi iki buçuk olacaktı. Bu da şu demek. Türkiye'de kırk iki numara Japonya'da yirmi iki buçuk artı dörtten yirmi altı buçuğa denk geliyor. Bakıyorum kırk iki numara yirmi altı buçuğa denk gelmiş. Bu da tamam, problem yok. Üçüncü öncüle bakalım. Türkiye'de iki x eksi üç eğer kırk dört numaraya denk gelseydi, olsaydı iki x kırk yedi olurdu. X dediğin şey de yirmi üç buçuk olurdu. Yani x yirmi üç buçukken bu da Türkiye'de sen kırk dört numaralı bir şey giyiyorken Japonya'da yirmi yedi buçuğa denk gelirdi. Ama Türkiye'de kırk dört yirmi yedi buçuğa değil yirmi sekiz buçuğa denk geliyor. Dolayısıyla bu üçüncü öncül olamaz. Cevabımız bir ve iki diyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzdu. Geçelim. Aşağıdaki tabloda bir hayvanat bahçesi girişinde bulunan turnikelerden geçişte alınan ücretler gösterilmiştir. Turnikelerden sıfır altı yaş aralığında biri geçtiğinde bir defa. Hemen şöyle yapalım.
yedi on sekiz yaş aralığında biri geçtiğinde iki defa, on sekiz yaş üstü biri geçtiğinde üç defa bip sesi duyulmaktadır. Bunlar bip sesleri. Bunları hemen ne yaptım? Sembolize ettim. Bu hayvanat bahçesine gelen ziyaretçilerden bir günde toplam iki bin lira ücret alınmış olup turnikelerden toplamda yedi yüz defa bip sayısı duyulmuştur. Hayvanat bahçesine yedi on sekiz yaş kişi sayısı sıfır altı yaş kişi sayısının iki katıymış. Yani sıfır altı yaş x kişi geldiyse yedi on sekiz yaş iki x kişi gelmiştir. Ve biz on sekiz yaş üstü kaç kişi geldiğini bilmiyorum. Ona da y diyorum. Şöyle biraz daha düzgün yazayım. Y dedim. Şimdi bize diyor ki toplam kaç kişi hayvanat bahçesini ziyaret etmiştir? Burada çok önemli iki tane bilgi var. Neyi biliyorsun sen? bir. Toplam ücreti. iki. Toplam bip sayısını. Yani iki farklı denklem kuracağız. O denklemlerden değerleri bulacağız. Gel önce bip sayısına bakalım. Bip sayısı şunlardı değil mi arkadaşlar? Tamam. Yani sıfır altı yaş x kişi gelmiş. Her birinde bir kere bip sesi çıkacak. X çarpı birden x. yedi on sekiz yaş iki x kişi gelmiş. Her birinde iki tane bip sesi çıkacak. iki x çarpı ikiden dört x mi? Artı toplam bip sayılarını yazıyorum. on sekiz yaş üstü y kişi gelmiş. Her birinde üç tane bip sesi çıkmış. üç çarpı y'den toplam üç y. Burası yedi yüz eşitmiş. yedi yüz defa bip sayısı. Çünkü şurayı da düzenlersek beş x artı üç y eşittir yedi yüz denklemini elde ederiz. Bir diğer denklem. Toplam iki bin lira ücret alınmış. Gel hemen bunu yazalım. Şimdi bir kere sıfır altı yaş arası x kişi gelmiş ama ücretsiz girmiş bunlar. Hiçbir şey yazmıyor. iki x yani yedi on sekiz yaş arası iki x kişi gelmiş. Her biri de beş lira vermiş. iki x çarpı beşten on x lira ödemişler. Artı on sekiz yaş üstü y kişi gelmiş. Her biri on lira vermiş. on y ödemişler. Ve burası kaç liraya eşit arkadaşlar? iki bin liraya eşit. Sen burada şunu yapabilirsin. Her tarafı ona böl. X artı y eşittir iki yüz. Burada bir şey soracağım. Her tarafı ona bölmeyi anladın mı? Anlayanlar birazcık ileri sarabilir. Şurada şunu yapıyoruz. Şu ifadeyi on parantezine al. X artı y gelir. Şurası iki bin. Şu an bölmekle en başta her birinde on çarpanı bulunduğu için direkt ona bölmek arasında hiçbir fark yok. X artı y eşittir iki yüz. E bunu da bulduk. X artı y eşittir iki yüz. Hatta her tarafı üç ile çarpsan şu ifadede. Yani eşitliğin solunu üç ile çarpsan üç x artı üç y olur. Eşitliğin sağını üç ile çarpsam altı yüz olur. Yani üç x artı üç y altı yüzmüş. Bak bunu da yazdım. Bunu niye yazdım biliyor musun? Üstteki ifadenin alttaki ifadeyi çarptı, çıkardığında şu y'ler gitsin diye.
iki x eşittir yüz, x eşittir elli gelmiş oldu. Toplam kaç kişi hayvanat bahçesini ziyaret etmiştir? sıfır altı yaş arasında x kişiydi. X'i elli bulduk zaten, yazdım. yedi on sekiz yaş arasında iki x kişiydi. X elli ise burası yüz yazdım. Bir de on sekiz yaş üstü y kişiydi. Y'yi bulacağım. Nereden bulacağım y'yi? Şu denklemlerden ya bundan ya bundan, ikisinden de bulabilirsin. Gel şunu kullanalım. üç x artı üç y eşittir altı yüz ise x elli idi. yüz elli artı üç y eşittir altı yüz demektir bu. X yerine elli yazınca. Yani üç y eşittir altı yüzden yüz elli çıkartırsan dört yüz elli demekti. Yani y yüz elli demekti. Şuraya da yüz elli yazdım. Yani elli artı yüz artı yüz elliden üç yüz geldi cevabımız. Güzeldir. Bir markette üçlü ve beşli kolilerde ıslak mendiller satılmaktadır. Üçlü kolilerdeki ıslak mendillerin her paketinde elli, beşli kolilerdeki ıslak mendillerin her paketinde kırk beş adet ıslak mendil bulunmaktadır. Bu markete giden Eray toplamda on beş koli olmak üzere iki bin yedi yüz adet ıslak mendil almıştır. Buna göre Eray kaç paket mendil almıştır diyor. Şimdi bak. Senin üçlü ve beşli kolilerin var. Üçlü kolilerin her birinde üç tane paketin var. Beşli kolilerin her birinde beş tane paketin var. Üçlü kolilerde her paket içinde elli tane ıslak mendil bulunuyor. Beşli kolilerde her paketin içinde kırk beş tane ıslak mendil bulunuyor. Gel şu paketleri aradan çıkaralım. Yani şunu yapalım. Üçlü kolide toplam kaç tane ıslak mendil var? elli, elli, elliden yüz elli. Beşli kolide kaç tane var? kırk beş, doksan, yüz seksen, kırk beşte iki yüz yirmi beş mi? Tamam. Şimdi toplamda on beş koli varmış. O zaman, o zaman şunu yapabiliriz. Atıyorum bu beşli kolilerden x tane olsun. Üçlü kolilerden on beş eksi x tane olur değil mi? Dikkat et. Toplam on beş koli varsa x'i burada, on beş eksi x'i de buradadır. Topla bak on beş ediyor. Gidip de şunu yapma. Bunu kolilerden x tane olsun, bu kolilerden y tane olsun dersen bir denklem fazla uğraşırsın. O x ile y'nin toplamını on beş eşitlersin ama işin içine y'ler girmiş olur. Öyle yapma. Birine x de, e diğeri de toplamı on beş etmesi için on beş eksi x olsun. Tamam, şimdi bak bunu da yazdık. Ne biliyorsun? Toplamda iki bin yedi yüz adet ıslak mendil almış. Tamam. on beş eksi x tane bu koliden aldık. Her bir kolide yüz elli tane vardı. Yani on beş eksi x çarpı yüz elli artı x tane aldık. Her birinde iki yüz yirmi beş tane var.
Burası iki bin yedi yüze eşitmiş arkadaşlar. Şimdi ben her tarafı on beşe bölüyorum. Bak iki bin yedi yüz de on beşe bölünüyor. Şöyle yapalım. on beşe böldüğün zaman bir kere on beş, on beş. Ne geldi? Şurası on iki mi geldi? yüz yirminin içerisinde on beş kaç kere var? sekiz kere var. yüz yirmi gitti. Şuraya bir tane de sıfır mı koyduk? yüz seksen. Yani her tarafı on beşe böldüğünde bak şunlar da on beş çarpan olduğu için on beşe bölmeyi akıl ettim. on beş eksi x çarpı on beşe böldüğünde burası on gelecek. Artı x çarpı iki yüz yirmi beşi on beşe böl on beş gelecek. iki bin yedi yüz on beşe bölünce de yüz seksen geldi. Tamam. Senin ifaden şu oldu yani. on çarpı on beş eksi x artı x çarpı on beş eşittir yüz seksen. Yani şöyle dağıt. yüz elli eksi on x artı on beş x eşittir yüz seksen. Yani yüz elli şuradan artı beş x gelecek eşittir yüz seksen. yüz elliyi karşıya şutla. beş x eşittir yüz seksen eksi yüz elliden otuz. X eşittir altı. Bravo. Buna göre Eray kaç paket mendil almıştır diyor. Bak şimdi. Şu koliden altı tane almış. Şu koli x altı ise dokuz tane almış. Şimdi bu kolide yani dokuz tane aldığı kolide üç paket vardı. dokuz kere üçten yirmi yedi paket mendil aldı. Şu altı tane aldığı kolinin her birinde beş tane vardı paket. altı kere beşten otuz paket de oradan aldı. Toplamda elli yedi paket almış oldu. Sorunun son kısmında da bu kez paket sayısını bize sormuş arkadaşlar. Bir oyun parkında, bak bu da çok güzeldir. Bir oyun parkındaki oyuncakların tek seferlik biniş fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu oyun parkına giden bir arkadaş grubundaki kişiler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Gondola binen kişi sayısı hız trenine binen kişi sayısının iki katıdır. Yani hız trenine x kişi binmiş dersen gondola iki x kişi binmiştir. Balerine binenlerin ödediği toplam ücret hız trenine binenlerin ödediği toplam ücret kadardır. Hemen gel bunu bulalım. Hız trenine kaç kişi binmişti? X kişi. Her biri on lira ödediğine göre on x T L para ödemiştir. E diyor ki balerine binenler de on x ödemiş. Bunlar aynıymış. E her biri yedi lira verdiyse balerine binenlerin toplamda da on x para elde edildiyse on x yediye bölersin. Balerine binen kişi sayısını bulursun. Herkes sadece iki farklı oyuncağa birer kez binmiştir. Yani herkes iki tane oyuncağa biniyor arkadaşlar. Buna göre bu arkadaş grubu oyun parkında oyuncaklara binmek için en az kaç T L harcamıştır? iki x çarpı sekizden şuraya da bak. otuz altı x. Özür diliyorum, on altı x. Şimdi bak. Bu oyun parkında oyuncaklara binmek için kaç T L harcanmıştırın cevabı burada değil mi? on x, on x, on altı x ne geldi? otuz altı x. Bak bu Oyuncaklara harcanan toplam parayı gösteriyor. Yani bu x yerine yazabileceğin en küçük sayıyı bulmalısın. E bir veremez miyim? Bakıyorsun bir versen cevap otuz altı olur, şıklarda yok. Burada sorunun takıldığı yeri fark edebildin mi? Yani x yerine en az kaç verebilirsin? Bunun peşindeyiz. Onu şuradan bulacağız. Bak. Şunlar senin nelerin? Oyunlara binme sayıları. Toplayalım. X kişi hız treni, iki x kişi gondol, x artı iki x, on x bölü yedi kişi de balerin. Yani üç x artı on x bölü yedi. Burada payda eşitleyebilirsin ya da yedi ile üçü çarptım. yirmi bir x, on daha topladım. otuz bir x bölü yedi. Herkes sadece iki farklı oyuncağa mı biniyor? Tamam. Yani bu toplam oyuncaklara binilme sayısını ikiye bölersem, yani otuz bir x bölü yediyi ikiye bölersem elde ettiğim otuz bir x bölü on dört artık benim kişi sayım. Kişi sayım. Tekrar ediyorum. Oyuncaklara binilme sayısını aldım. otuz bir x bölü yedi çıktı. Ve şunu biliyorum. Herkes sadece iki oyuncağa binmiş. Dolayısıyla bu toplam oyuncaklara binilme sayısını ikiye bölersem bu kez toplam kişi sayısını bulurum. Toplam kişi sayısı niye önemli? Çünkü arkadaşlar kişi sayısı dediğin şey bir tam sayı olmalı. Yani gidip de beş buçuk insan vardı gibi bir şeyden bahsedemeyiz, değil mi? Dolayısıyla şu otuz bir x bölü on dört tam sayı olması gerekiyorsa x muhakkak on dördün katı olmalı. X muhakkak on dördün katı olacaksa ve soruda bize en az soruluyorsa x yerine yazabileceğin en küçük değer işte bu on dördün tam kendisiydi. Sorunun zorluğu da tam buradaydı. otuz altı ile on dördü çarpıyorum. yirmi dört, elde var iki, on dört, altı, üç, topla dört, sıfır, beş yüz dört. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı geldi. Umarım memnun kalmışsındır. Seninle sadece daha bir başlık bitirdik. Bundan tam altmış beş tane daha bitireceğiz. Problemleri tamamlayacağız. Aşağı yukarı gidişatımız bu şekilde olacak.